Günün Suresi, Sekînet Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birinci kalp sıkıştığında ve rüzgarlar yükseldiğinde. İkinci Allah sekînetini indirir bir nur gibi, kalbi. Üçüncü zikirle ruh dinginleşir. Dördüncü zira Allah'a yakın olan kimse korkmaz. Beşinci o, nefesindeki huzurdur. Altıncı sessizliğindeki merhamettir. Yedinci bu dünyada yavaşça yürü. Sekizinci çünkü her huzur anında Allah seninledir. Amin. Allah'a mektup. Ey Allah'ım, bugün sana kelimelerle değil, kalbimle geliyorum. Dünya gürültülü ama içimdeki fırtınayı ancak sen dindirebilirsin. Kalbimi huzurunla ört, zihnimi nurunla sakinleştir. Bugünü sükûnetle yürümeyi bana öğret. Senin yansıman gibi, yumuşak ve derin. Amin.